Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte triliçe yapacağız. Triliçenin hamuru için gerekli olan malzemeler: dört yumurta, bir bardak un, bir bardak şeker, kabartma tozu ve vanilya. dört yumurtamızı robotumuza kırıyoruz. Yumurtalarımızın üzerine şekerimizi döküyoruz. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Yaklaşık üç dakika krema kıvamına gelene kadar. Krema kıvamına gelene kadar çırpıldı. Kabartma tozu, vanilya ve bir bardak unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Unu ilave ettikten sonra fazla karıştırmadan on saniye, on beş saniye sadece un ve karışımımızı karıştırmak amaçlı karıştırıyoruz. Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. İpeksi bir kıvam oldu. Borcama alıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu borcamımıza güzelce yerleştiriyoruz. Tezgaha vuruyoruz. İçindeki kabarcıklar çıksın diye. Süt şerbetimiz için gerekli olan malzemeler: dört bardak süt, iki yüz milim krema, üç yemek kaşığı da şeker. üç yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyorum. iki yüz milim de kremamızı ilave ediyoruz. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Şekerin eridiğinden iyice emin oluyoruz. Karamel yapımına geçiyoruz. Bir bardak şekerimizi tenceremize alıyoruz. Kaşık sürmeden tenceremizi bu şekilde sallayarak kısık ateşte şekerimizi eritiyoruz. Şekerimiz eridikten sonra kenarlarındakileri de kalanları da yavaş yavaş içine koyalım. Kısık ateşte şekeri eritiyoruz. Şekerimiz eridi. Şimdi tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı da içinde eritiyoruz. Altı yine kısık olacak. Kısık ayarda. Tereyağımız eridi. Şimdi kremamızı ilave ediyoruz. Yine altı kısık ocağımızın. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada şekerimiz katılaşıyor. Bu sizi korkutmasın. Kısık ayarda karıştırarak kıvamını alacaktır. Aynen bu şekilde. Karamelimiz oldu. Bekledikçe koyu bir kıvam alacaktır. Kürdan yardımı ile pastamızdan delikler açıyoruz. Süt şerbetimizin güzelce her tarafına yayılabilmesi için. Süt şerbetimizi döküyoruz.
Gördüğünüz gibi pastamız hemen emiyor. Buzdolabına kaldırıyoruz. Biz bir yandan krem şantisini hazırlıyoruz. Bir paket krem şantimizi bir bardak sütle çırpıyoruz. Krem şantimizi sürüyoruz. Her tarafına aynı orantıda gelecek şekilde. Bu spatula ile daha kolay oluyor. Borcamımızın kenarlarını dikkatli bir şekilde siliyoruz. Karamelimizi dikkatli bir şekilde yayarak döküyoruz pastamızın üzerine. Krem şantimizden üç dört kaşık ayırdım arkadaşlar. iki üç santim aralıklarla karamelimizin üstüne şeritler çiziyoruz. Kürdan yardımı ile bir ileri bir geri şeritleri çiziyoruz. Görüntüsü şahane oldu. Yapmayanlar varsa arkadaşlar mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay bir pasta. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Beni diğer Facebook, Instagram ve TikTok'tan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler.